Yani o heyecan biz geldiğimiz ilk günde de vardı bizde. Yani o heyecan olmadığı zaman e, yani bu işi yapmamanız gerekiyor. Çünkü o heyecan hep sizde olması gerekiyor ki e, yapmış olduğunuz işi e, güzel bir şekilde icra edin. E, evet, e, Pazar günü iç sahamızda önemli bir karşılaşma oynayacağız. E, şu andaki lidere karşı oynayacağız. E, sezon başında favori gösterilen takımlardan bir tanesi e, Ankaragücü ama aynı zamanda biz de e, bu yarışın içerisinde olmak istiyoruz. E, onlar e, şu anda bizden e, önde gözüküyorlar ama önemli olan sezon sonunda e, bulunmuş olduğumuz yer. E, <clears throat> bugüne kadar oynamış olduğumuz karşılaşmalar sadece bizim e, özgüven adına e, güzel e, işler yaptığımızı e, gösteriyor ama her karşılaşma e, tekrar yeni bir heyecan, tekrar yeni bir umut, e, tekrar e, e, bir e, basamak daha yükselmek için e, oluşabilecek olanaklar. Bunları doğru bir şekilde değerlendirmek lazım. E, o açıdan e, <clears throat> önemli bir karşılaşma bizim için. E, iç sahada oynuyoruz. E, ümit ediyorum taraftarımız da e, pazar günü yerini alır. E, onlar tribünde, biz de sahada e, güzel bir sinerji yakalayıp güzel bir sonuçla ayrılırız. Yani şimdi şöyle, çok popülist bir yapım yok. Çok popülist konuşmayı da sevmem açıkçası. Yani biraz gerçekçi olmak lazım. Geldiğimde de söylemiştim. Bazen günü kurtarmak için veyahut da taraftarlara mesaj veyahut da şirin göstermek için olmayan şeyleri söylemenin bir anlamı yok. Her zaman gerçekçi olmak lazım. Biz e, takım ruhunu her zaman ön plana çıkartacağımızı söyledik. E, o konuda başarılı olduğumuzu e, söyleyebilirim bugüne kadar ama önemli olan bundan sonrası. E, çünkü e, her e, oynamış olduğumuz karşılaşmanın kendine göre bir hikayesi var. E, bu karşılaşmanın da kendine göre bir hikayesi olacak. E, bundan dolayı e, kendimizi her oynadığımız karşılaşmadan gereken dersleri çıkartırsak, almış olduğumuz sonuçlara göre değil de oynamış olduğumuz oyunlar bizim için çok çok önemli. İyi yaptıklarımızı devam ettirip hatta üzerine biraz daha koyup daha iyi yapmamız gerekenlerde üzerine durup çalışmamız gerekiyor. Bu karşılaşmada da, yani son oynamış olduğumuz karşılaşmada da bunu gördük. Oyuncularımıza zaten gereken analizi de yaptık. Önceden öngörmek çok zor. Yani çünkü öyle bir şey olmuş olsa herkes ona göre, öngördüklerine göre transferlerini yapar. Sezon sonunda da istediğini oluşur. Yani uzun bir maraton. Bu maraton içerisinde önemli olan e, camia olarak birlikteliği sağlayıp e, o hedefe doğru e, yönlenmek lazım. Yani şimdi şey, yani tabii birkaç tane oyuncuyla ilgili özellikle e, bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi tabii e, E, maçtan sonra bir şeyler söyledim ama e, galiba herkes e, bunu tam olarak algılamıyor. E, bazı oyuncuların neden oynayıp oynamadığıyla ilgili, özellikle Fofana ile ilgili. Yani Fofana'nın sağlık durumundan dolayı oynatmadığımızı daha önce de söylemiştim, ifade etmiştim. Yani e, söylenenlere açıkçası veyahut da yazılanlara, kim tarafından yazıldığı, sosyal medya üzerinden yazıldığı zaman bu çok fazla önemli değil ama e, yerel basında yazıldığı zaman bu üzücü. E, çünkü sizler sürekli geliyorsunuz, görüyorsunuz. E, sizlere de gerektiği zaman gereken bilgileri de veriyoruz. E, ulaşmanız da o kadar zor değil. E, yani Fofana'nın e, sağlık sorunlarından dolayı oynatamıyoruz. Yani daha önce de söylemiştim, midesinde ve e, bağırsaklarındaki e, oluşan sıkıntıdan dolayı e, doksan dakika oynayacak seviyede değil. E, kendisiyle de bunu paylaştık. E, oynayabileceği süreyi kendisiyle birlikte karar verip ona göre e, şey yapıyoruz. Burada biz e, bizim için her oyuncu değerli e, ve e, mümkün olduğu kadar her oyuncudan da maksimal verim almaya çalışıyoruz. E, bugün itibariyle Hasan'ın durumu henüz e, net değil. Çünkü geçen hafta kalmış olduğu e, darbeden dolayı dizinin de e, ödem oluştu. E, birkaç tane daha soru işareti olan oyuncularımız var. Yani bunlar e, maç saatine kadar e, soru işareti olanlar. E, yani e, şunu söylemek istiyorum. Biz e, buradaki olan her oyuncu bizim için aynı değerde. Yani e, isme, kariyere e, çok fazla bakmadan bugün bize sahada ne verebiliyor? Bizim için asıl olan ve önemli olan bu. Berk'le ilgili, Berk yani beklentinin üzerine, belki sezon başında gelmiş olduğu ligden dolayı beklenti, en beklentisi az olan oyunculardan bir tanesi. Daha çok alternatif, belki geleceğe vaat eden e, oyuncu olarak gözüküyordu ki biz kupa maçında vermiş olduğumuz şansı çok iyi bir şekilde değerlendi ve ondan sonra oynamaya başladı. Bu aynısı e, Cihan için de geçerli. E, çünkü o da o kupa maçından sonra e, forma şansı buldu ve onu iyi bir şekilde değerlendirdi. E, Yunus'a gelecek olursak Yunus e, de on beş dakika kupa maçında oynatmıştık. Ondan sonraki süreçte <laughs> o da oynamaya başladı. Yani kupa maçının e, da ne kadar önemli olduğunu oyuncular için e, öne, ön, ön plana çıkmış oldu. E, Yunus'un şu andaki gelişimi gayet e, olumlu. Yani sanki e, ilk defa değil de yani yıllardır bu takımın içerisinde olan e, bir sergisi ve görüntüsü var ama önemli olan tabii e, bu süreç içerisinde e, onu bazı yani özellikle çevresinden korumamız gerekiyor. E, içe değil de dış etkenlerden korumamız gerekiyor. Bizde çok çabuk birilerine benzetilir. Çok çabuk bir yerlere getirilir. E, ve sonrası hüsran olur. E, bunu doğru, bu süreci doğru yönetmemiz gerekiyor. Gençlere mutlaka şans vereceğiz. E, genç yaşlı diye bir şey yok. Yani buraya geldiği zaman oyuncu artık belirli bir e, e, potansiyele sahip ki burada bulunuyor. E, burada e, bulunan her oyuncunun da oynama e, şansı diğerleri kadar var.
Teşekkür ederim. Hocam teşekkürler, başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bravo, iyi kademe. Bravo Barış be, bravo Barış.
Bizde.
Sakin, gel. Sen bizde. Şimdi hey, Yunus, Yunus.
Geriye John.
No, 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 no. Tommy, go, Tommy.
Biraz tempo yaptıralım hadi.
Hey, bir dakika.
Osman abi.
Offside, yeah.